Merhabalar, bugünkü analizimizde gıda sektörünün köklü şirketlerinden Tat Gıda'yı masaya yatırıyoruz. Şirketin finansal sağlığını detaylıca inceleyeceğiz, hisse fiyatının mevcut seviyelerde makul olup olmadığını değerlendireceğiz ve tabii ki gelecek için ne gibi potansiyeller barındırdığını anlamaya çalışacağız. Gelin hep birlikte rakamların ardındaki hikayeyi keşfedelim. Başlamadan önce yasal uyarımızı yapmak durumundayım. Burada paylaşılan hiçbir bilgi, yorum veya analiz yatırım danışmanlığı kapsamında değerlendirilmemelidir. Bilgilerde eksiklikler veya hatalar bulunabilir. Bu içeriklere dayanarak alacağınız yatırım kararlarından doğabilecek olası zararlardan kesinlikle sorumlu olmadığımızı önemle belirtmek isterim. Analizimizin yol haritası dört ana bölümden oluşuyor. Önce şirketin adeta bir sağlık kontrolü niteliğindeki bilanço ve gelir tablosu verilerine göz atacağız. Ardından hissenin piyasa değerinin adil olup olmadığını anlamak için değerleme çarpanlarını ve karlılık oranlarını inceleyeceğiz. Üçüncü bölümde hissenin piyasadaki seyrini ve teknik sinyallerini yorumlayacak ve son olarak tüm bu verileri bir araya getirip genel bir sonuca vararak hisseye notumuzu vereceğiz. Eğer analizlerimizi faydalı buluyorsanız ve henüz kanalımıza abone değilseniz, şimdi abone ol butonuna tıklamanızı rica ediyoruz. Böylece önümüzdeki günlerde yayınlayacağımız bu hissenin teknik grafiğindeki potansiyel alım-satım sinyallerine yönelik detaylı analizimizi de kaçırmamış olursunuz. Evet, artık derinlere inme zamanı. İlk durağımız şirketin finansal performansının kalbi olan gelir tablosu ve bilanço. Bu rakamlar şirketin genel sağlık durumu hakkında bize ilk ve en kritik ipuçlarını verecek. Yıllık verilere baktığımızda satışlarda yüzde dokuzluk bir gerileme görüyoruz. Bu ilk bakışta olumsuz bir sinyal. Fakat asıl dikkat çekici gelişme karlılık tarafında yaşanmış. Şirket eksi yüz on milyon liralık esas faaliyet zararından artı iki yüz kırk sekiz milyon liralık bir kâra geçmiş. Aynı şekilde FAVÖK'te de benzer bir dönüşüm var. Bu durum şirketin operasyonel verimliliğini ciddi şekilde arttırdığını gösteren çok olumlu bir gelişme. İşte bu grafik az önce bahsettiğim o muazzam dönüşümü çok net bir şekilde özetliyor. Geçen yılki yüz on bir milyon liralık zarardan bu yılki iki yüz kırk sekiz milyon liralık kâra geçiş, bu şirketin ana faaliyetlerinde nedenli başarılı bir toparlanma kaydettiğinin somut bir kanıtı. Şimdi de bilançoya, yani şirketin varlık ve kaynak yapısına bakalım. Varlıklardaki artış pozitif bir gösterge. Fakat burada dikkatimizi çeken önemli bir nokta var, net borçtaki yüzde on beşlik artış. Bu, yakından takip edilmesi gereken olumsuz bir durum. Finansal borçların sadece yüzde üç artması ise bu tablodaki tek teselli olabilir. Şirketin kaynak yapısına baktığımızda varlıklarının yüzde elli yedisinin kısa vadeli, yani bir yıldan daha kısa sürede ödenmesi gereken borçlarla finanse edildiğini görüyoruz.
Bu, şirketin likidite yönetimini ve borç çevirme kapasitesini son derece kritik bir hale getiriyor. Finansal check-up'ı tamamladık. Şimdi gelelim en çok merak edilen soruya. Bu rakamlara göre piyasa Tat Gıda'ya adil bir değer biçiyor mu? Hisse ucuz mu yoksa pahalı mı? Cevabı değerleme çarpanlarında arayacağız. Bu tabloda bizi oldukça karışık bir manzara karşılıyor. Bir yanda piyasa değeri bölü defter değeri oranına göre hissenin iskontolu olabileceğine dair olumlu bir sinyal var. Ancak diğer yanda iki önemli olumsuzluk göze çarpıyor. Birincisi yüzde dört nokta yirmi bir gibi oldukça düşük bir öz sermaye karlılığı. Yani şirket ortaklarının sermayesini verimli kullanamıyor. İkincisi ve belki de daha önemlisi net borç bölü FAVÖK oranının on gibi yüksek bir seviyede olması. Bu, borç yükünün operasyonel karlılığa oranla ne kadar ağır olduğunun bir göstergesi. İşte bu slaytta özellikle vurgulamak istediğim bir metrik var. Değer yatırımcılarının yakından takip ettiği piyasa değeri bölü defter değeri oranı. Tat Gıda için bu oranın sıfır nokta yetmiş sekiz olması üzerinde durulması gereken bir durum. Peki bu oranın birin altında olması ne anlama geliyor? En basit haliyle piyasanın şirkete biçtiği toplam değerin şirketin defterlerindeki net varlıklarının yani öz kaynaklarının bile altında olduğunu gösteriyor. Bu durum piyasanın şirketi bir nevi iskontolu fiyatladığı şeklinde yorumlanabilir. Temel analizi bir kenara bırakıp şimdi de hissenin piyasadaki hareketlerine odaklanalım. Yatırımcılar son dönemde ne kazanmış, ne kaybetmiş ve teknik göstergeler bize mevcut trend hakkında ne söylüyor? Getiri tablosu son bir haftalık kısa vadede pozitif bir hava estiriyor. Fakat pencereyi biraz genişletip son bir aya ve özellikle son bir yıla baktığımızda yatırımcıların zararda olduğunu görüyoruz. Bu da hissede henüz güçlü ve kalıcı bir yükseliş trendinin oluşmadığına işaret ediyor. Teknik göstergeler de piyasadaki bu kararsızlığı teyit ediyor. R S I göstergesi ne alım ne de satım bölgesinde, yani nötr bir konumda. M A C D hafif negatif bir sinyal üretiyor. Ancak en önemlisi trendin gücünü ölçen A D X göstergesinin on üç gibi çok düşük bir seviyede olması. Bu, piyasada belirgin bir trendin olmadığını, hissenin yön arayışında olduğunu bize net bir şekilde söylüyor. Finansal durumu analiz ettik, değerleme oranlarına baktık, teknik göstergeleri yorumladık. Şimdi tüm bu parçaları bir araya getirip büyük resmi görme ve nihai bir sonuca ulaşma zamanı. Özetlemek gerekirse, terazinin bir kefesinde operasyonel karlılıktaki güçlü toparlanma ve defter değerine göre iskontolu görünüm gibi çok önemli pozitifler var. Diğer kefede ise satışlardaki düşüş, zayıf öz sermaye karlılığı ve yüksek borçluluk gibi ciddi negatif unsurlar ağır basıyor. Şirket bir yandan toparlanma sinyalleri verirken diğer yandan bilançosundaki risklerle mücadele etmek zorunda. Peki tüm bu artıları ve eksileri değerlendirdiğimizde Tat Gıda için nihai notumuz ne olacak? Yaptığımız kapsamlı analiz sonucunda Tat Gıda hissesine on üzerinden altı buçuk puan veriyoruz.
Bu puan, bir dönüşüm hikayesi potansiyeli taşıyan ancak henüz risklerini tam olarak atlatamamış bir şirketi yansıtıyor. Kısa vadeli düşünen yatırımcılar için teknik göstergelerdeki belirsizlik ve orta vadeli negatif getiri önemli bir risk. Ancak şirketin operasyonel iyileşmeyi sürdüreceğine ve borçluluğunu kontrol altına alacağına inanan uzun vadeli değer yatırımcıları için mevcut iskontolu seviyeler bir fırsat penceresi sunabilir. Portföyde yer verilmesi düşünülüyorsa bu ancak yüksek risk iştahına sahip yatırımcılar için ve sınırlı bir ağırlıkla mantıklı olabilir.
Hisse analizleri izlerken bilgi bombardımanı arasında kayboluyor ve net bir yol haritası çizmekte zorlanıyorsanız sizi daha fazlası için katıl butonuyla üyelere özel grubumuza davet ediyoruz. Orada haftada bir yayınladığımız videolarla en çok potansiyel gördüğümüz hisseleri çok daha detaylı bir şekilde analiz ediyoruz. Vakit ayırdığınız için teşekkür ederim.